Sayın Bahçeli, Osmaniye Belediye Başkanınız nerede? Lütfen bu duruma el koyunuz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhan Durak, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın MHP'li Osmaniye Belediye Başkanı Kadir Kara'ya yönelik eleştirileri üzerine açıklamada bulundu. Özcan'ın her fırsatta toplumu geren ve fitneye sebebiyet veren açıklamalarını şiddetle kınadıklarını söyledi. İl Başkanı Durak açıklamasında Osmaniye Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kara depremin ilk gününden itibaren belediyenin tüm imkanlarını seferber etmiş, sadece Osmaniye'de değil diğer tüm illerde de yardıma koşmuş ve devletin milletin yanında yer almıştır. Tanju Özcan ise depremin ilk gününden itibaren devletinden ve milletinden uzak fitne peşinde koştuğu için Osmaniye Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kara'yı görmemesini gayet normal karşılıyoruz ifadelerine yer verdi.
Ülkü Ocaklarımıza Milliyetçi Hareket Partisi il yönetimi, ilçe yönetimleriyle birlikte.
Başkan Özcan'ın farklı hayaller peşinden koşmayı bırakıp Bolu'ya dönmesi gerektiğini işaret eden Durak, huzurun ve hoşgörünün başkenti olan Bolu'muzu sürekli kavgalarla, tartışmalarla gündeme taşıyan ve bu şehre en büyük zararı veren Tanju Özcan, bu huysuzluğundan bir an önce vazgeçmelidir. Bolu halkı Tanju Özcan'ın yatsı olmadan sönen mumlarından bıkmıştır. Bu saatten sonra Tanju Özcan'a tavsiyemiz La Fontaine'den masallar okuyarak hayaller peşinden koşmaktansa Dede Korkut okuyarak bu toprakların yiğitliğini ve birliğini ve kenetlenmesini öğrensin dedi.